Selam arkadaşlarım. Ben bir gün aile dostumun dükkanına geldim. Sevdim abimin dükkanı. Ben burada şimdi bir kırmızılı gazoz mu alsam yoksa ne alsam canım arkadaşlar. Hülya bir alışverişe geldiği zaman huyumu iyi ezberlediniz. Gazoz bakın arkadaşlar. Yiyene bir gazoz, yemeyene iki gazoz. Birene bir gazoz, vermeyene iki gazoz değil mi arkadaşlarım? Bende değil laf var vallahi, yemin ederim. Kime çektiysem bilmiyorum. Gazozlara bakın canım arkadaşlarım ya. Sizi çok seviyorum vallahi ya. İyi ki varsınız. Ah, buldum arkadaşlarım. Hülya bulmayacak da kim bulacak? Size aldım şimdi böyle göstereyim. Evde de video yaparım. Ben bunu yarın yüklerim. Şimdi gelelim kırmızı fasulye, kuru fasulyenin faydalarına değil mi arkadaşlar? Oy, nazara geldim. <laughs> Çıkamıyorum. Allah'ım ne komik bir kadınım. <laughs> Nasıl? <laughs> Kendi kendime gülüyorum artık, ne yapayım canım arkadaşlarım. Böyle küçük bir çörek alalım. Hülya beceremeyecek de kim becerecek? Heh, çörek aldık. Ay acayip. İşim bitmiyor arkadaşlarım bak. Orada da peynir var. Acayip ihtiyacım görmem <laughs> gerekiyor arkadaşlarım, yanlış anlamayın. Ben ne yapayım, ben hep acı sözlüyüm, ne yapayım. Bak size de böyle kazi kaymağı alalım. Kazi yörek kaymağı. Ya benim kusuruma bakma arkadaşlarım. Ben işte biraz acayip bir insanım, ne yapayım. Kime çektim bilmiyorum. Ay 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 ay. Sigara böreği alalım. Hoppa. Başka ne alacağız arkadaşlarım? Ha, bana bu lazım. Bu ne oluyor? Dilim sucuk. Uf. Acayip bir şey bulmam gerek. Acayip ayva yedim. Anladınız değil mi arkadaşlarım? Acayip gitmem gereken bir yer var. Of. Böyle sevdim bir aile dostum. Dükkanı. Sevdim abimin dükkanı olduğu için. İnsan böyle sevdi abimin dükkana geldiği zaman insan arkadaşımı arayacağım. Bakın arkadaşlarım. Na na inu şaben bize.
Tamam.
Tamam. <laughs> Yusuf abinin çalışanı da. Bakalım tatlıları görüyor musun arkadaşlarım? Bakalım zeytinlere bak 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 bak. Zeytin zeytin zeytinleri görüyor musun arkadaşlar?
Dönelim. Orada gazozumuzu da aldık. Başka ne kaldı arkadaşlar? Size ben sonra video yapayım. Buradan da böyle bir hatıra kalır. Değil mi arkadaşlarım? Güzel değil mi? Ben her yeri çekerim sizin için. Ben şuraya vargemi indirim de ben vargende dolaşmayı sevmiyorum artık. Her yerim koptu. Bana çendere lazım ya. Türk çendeleri çok güzel. Kaç lira ki bu? Bu çok pahalı, 37 euro. Çüş. Yuh yani. <laughs> Ne kadar pahalıymış arkadaşlarım. Ben yine geldim burada. Hülya neler almaz. Of. Bir de bir yere gittiğim zaman bir insanın ihtiyacı gelmesi. O da benim bir derdim zaten. Bakalım başka ne alalım arkadaşlarım. Bakın. İyi. Karnım gitti valla. Özkan'a döndüm. Eskiden benim sıpa bendeyken arkadaşlar. <laughs> Yani çocuğun ihtiyacı gelmişti. Anne ihtiyacım var diye diye <laughs> zor bulmuştum. Dur. Mantığım var arkadaşlarım. Ay, karnım çok kötü ağrıyor. Bakın ha. Bunu anca yarın yüklerim arkadaşlar. Bakın. Başka ne alalım arkadaşlar? Al al bitmiyor değil mi canım arkadaşlar? Yani almaktan bıktı. Taşımaktan bıktı. Of. Gel bana yardım edin arkadaşlarım ya. Ya biraz şaka yapıyorum da yanlış anlamayın. Kurban oldum. Hülya'nın bir işi bitecek de. Çok güzel. Sonra gece bu karı ne yapıyor diyecek. Çok güzel değil mi? Şunları. Canım arkadaşlarım, gel yardım edin bana. Hülya'nın hiç hali kalmadı. Vallahi benim bir halim kalsaydı arkadaşlarım ne güzel olurdu değil mi? Daha neler var. Hı. Çok güzel. Benim sevdiğim pumpikler buradaymış. <laughs> Ben aynı çocuk gibiyim arkadaşlarım. Anneannem dedem buradayken bana böyle şeylerle büyüttüler. Benim babaannemle dedem buradaydı. Anneannem dedem Türkiye'deydi. Anneannem arada bir geliyordu. Hepsi rahmetli oldular ya. Anneannem gelip bizi görürdü giderdi Türkiye'de. Babam 3 aylık kağıt çıkartırdı.
3 ay gelir kalırdı anneannem. Dedem yıllarca bu Avusturya'daydı. Ya, o da yalan olup gitti arkadaşlar. Aklıma dedem burada çok çalıştı Salzburg'da. Hep Salzburg'a geldiğim zaman dedem aklıma. Ben kapatayım arkadaşlarım. Biraz kötü oldum, kusura bakmayın. Benim bu aile dostum, abimin dedesi benim dedem arkadaştı. Ah, arkama geldi zaman kötü oldum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, cansınız. Ciao bella bak. Böyle Türk marketi. Sizi öpüyorum. Tschüss. Ciao bella.